Hocam, kitaplarını severek okumuş ve izleyen takipçinizim. Eşimle beraber her akşam eşimle canlı yayınınızı izlemeye çalışıyoruz. 3 yaşındaki kızım da sizin takipçiniz. Firdevs Hanım. Ama diyor dekolte hanımların olması bizi zora sokuyor diyor. Efendim. O zaman ne yapıyorlarmış? Sadece sesi dinliyorlarmış. Ekrana bakmıyorlarmış. Ya aslında abartıyorsunuz. Bütün kanallarda her yerde dekolte hanımlar var. Hangi kanal? Efendim? Ya bütün filmlerde, filmleri ailece topluca seyrediyorsunuz. Bence samimiyetsiz bir izah ya. Ne alakası var yani? He? Sokakta geziyorsunuz. Bütün hanımlar mesela yazın plajlara gidiyorsunuz. Yazlığınıza gidiyorsunuz. Herkes dekolte geziyor. Orada bambaşka bir kafaya giriyorsunuz. Çekiyorsunuz şortları falan. Hanımlar da haşemalarını çekiyorlar. Ya neyse artık ona benzer bir şey giyiyorlar. Ya paçalı bir kıyafet giyiyorlar ona uygun. Evet, ortalıkta geziyorsunuz. Yapmayın etmeyin Allah aşkına. Ben hiç samimi bulmuyorum. Helal olduktan sonra dekolteye karşı olmanız yersiz. Ama şöyle olabilir. Hani bakıp bakıp belki hanımına bakıyor, hanımı eşine bakıyor. O onu beğenmiyor, o onu beğenmiyor. Kıyaslıyordur yani. Hatta öyle yazılar geliyor bizim hanım kardeşlerimize. Diyor ki bu evdeki diyor eğer kadınsa siz nesiniz diyor. <laughs> Siz kadınsanız o ne diyor mesela bu. Yakışıksız bir söz ama diyor yani. Hakikaten çok azap çekiyorlar kıyas yaptıklarında. Yani güzelliklerini kıyaslamak ağırlığına giriyor. Bir de mesela eşinin aklının zayıflığını da görmüş oluyor bazen. Yani konuşma üslubunu, şunu bunu hiçbir şeyini beğenmiyor. Sevgi anlayışını beğenmiyor. Biraz moral bozukluğuna duçar oldukları için böyle bir problem meydana geliyor olabilir. Bence yersiz. Bilakis ibret alıp ahireti düşünüp Allah bizi ahirette zaten güzelleştirecek, daha iyi olacağız diyerek, değil mi? İman güzelliğine, Kur'an'a bağlılığı artırmaya önem verseler daha güzel olur. Çünkü sırf yüzünü bile göstersek hanım kardeşlerimize, onu da kabul etmiyorsunuz. Çok güzel diyorsunuz. Yine olmaz diyorsunuz. Olmaz ki yani. Demek ki orada bir gıpta var. Kıskançlık değil mi? Gıpta var. Mesela dekolte çıkmadığında da istemiyorlar. Yüzünün güzelliğini de kabul etmiyorlar. Orada bir ızdırap meydana geliyor benim gördüğüm. Bu çok yersiz. Güzel bir insanı gördüğümü insanın değil mi, iftihar etmesi lazım. Allah sevgisinin artması lazım.
Ayrıca tamam yani istiyorsan sadece sesle konuşmayı da dinleyebilirsin. Mesela ben şimdi televizyona bakıyorum, burada konuşuyorum. İstersen buraya bakarak da konuşuyorum. Değil mi?
Evet.
Ama yani sen zaten güzel insanların olacağını bileceğine göre yine o ızdıraptan kurtulamazsın.
Tabii.
Yani bakmamak kurtarmaz. Çünkü dekolte sorununuz yok. Uydu kanalları oradan buradan bütün yabancı filmleri seyrediyorsunuz. Ezberden biliyorsunuz konularını. Değil mi? Yerli dizilerde, yabancılarda hepsinde var. Bütün televizyon kanallarında sunucu hanımların çoğu dekolte. Ve makyajlı ve bakımlılar. Yarışma programları olsun bilmem ne hepsi öyle. Bana inandırıcı gelmiyor. Yani.